Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Falıma başlıyorum. Güzel bir falı bu fal. Dışarıya bir yolunuz var ama bir evle ilgili, bir taşınmazla ilgili yol yapacaksınız. İsminin içinde P harfi olan birinden haber geliyor size. Gerçekten de ve yola gideceksiniz. Sanki bir miras mal bölüşümü gibi bir durum ortaya çıkacak. Kaplumbağa var çünkü ve mirasla ilgili bir durum ortaya çıkacak. Paylaşılamayan bir mülkü paylaşacaksınız gözüküyor. Yolda gözüküyorsunuz çünkü. Ve daha sonra da yoldan bir misafiriniz gözüküyor, geliyor. Dışarı, şehir dışı yapabilirsiniz, yurt dışı yapabilirsiniz. Sevinç gözyaşları var ve dileğiniz kabul oluyor. Her ne için niyet ettiyseniz ev gibi gözüküyor veya araba da olur. Burada gördüğünüz gibi bir kupa var. Bir büyük başarı yakalanacak. Çok büyük bir başarı, toplum önünde bulunma, göz önünde olma, tanınma, kariyer yüksekliği gibi bir başarı gözüküyor gerçekten de. Ve burada da dualarınız kabul oluyor. Meleğiniz var, kuşunuz var, çok güzel haberleriniz var. Tertemiz çıkmış. Birisi var çok üzgün. Ama içinizde olan bir sıkıntı var. Her neyle ilgiliyse bu sıkıntıyı atamıyorsunuz. Balık var dediğim gibi ama çok yakın bir zamanda bu sıkıntıdan kurtulacaksınız. Burada beyaz iki tane yılan balığınız var. Çok şanslısınız. Bir anahtarınız var ve burada da tavus kuşunuz var. Çok büyük bir şans, kısmettir. Biriyle karşılıklı bir görüşmeniz var. Bakın burada dargın olduğunuz biri varsa barışıyorsunuz. Ya da sizin ailede dargınlar varsa barışıyorlar gözüküyor. Dolu dolu kalpler var. 3 vakit içerisinde, 3 gün, 3 hafta içerisinde barışacaksınız. Erkek olanın arkasında Y harfi, bayan olanda da Ş harfi var. Sevinç gözyaşlarınız dışarıya taşmış, bolluk, bereket ve düşmanlarınızın size hazırladığı tuzağa da kendileri düşecek görünüyor. Bakın burada ayı var çünkü yavrusuyla beraber ve çok şanslı olacaksınız. Mutlu günler sizi bekliyor. Bakın burada kafa karışıklığı var, kararsızlık var bir konuda ve kılıç var burada. İşleriniz kılıçtan keskin, şansla birlikte artık beklediğiniz, uzun süredir beklediğiniz dileklerinizin, dualarınızın kabul olduğunu göreceksiniz. Ve içinizdeki sıkıntıyı ve korkuyu artık atmanız gerekiyor. Bir haksızlıktan dolayı içinizde kalmış ama o olayın çözüleceği gözüküyor. Ve bunun için bir yol yapacaksınız.
Birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık diyor. Evet, böyle durumlarınız var fakat bunu atlatacaksınız zaman içerisinde. Barışma kartı geldi gördüğünüz gibi. Bu can sıkıcı detaylardan sonra dediğim gibi yakında barışabilirsiniz ve bir araya gelebilirsiniz bazı konularda. Anlaşma, uyuşma sağlanacak. Büyük bir barış gözüküyor. Sevgi, aşk kartında sevdiklerinizle, dargın olduklarınızla barışacağınız gözüküyor zaten. Paylaşılamayan bir ev mi artık, araba mı, ortak alınan bir şey var paylaşılamayan. Bunu paylaşacaksınız. Miras yoluyla gelecek bir şey var diye de görüyorum buradan. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği hep mutluluk olsun diyorum. Kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum size. Hayırlı, uğurlu mevlid kandilleriniz olsun. Dualarınız her daim kabul görsün diyorum. Ve bütün dileklerinizin olacağını da gösteren bir falla sizi selamlıyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın.